Evet arkadaşlar bugün Ankara'da gezilecek en güzel 3 yere gideceğiz.
Aha, abi sen ne yapıyorsun? Haberin var mı? Ankara'ya geldik. Hani bir medrese açacaktık. Daha yer bulamadık. Akşam daha bizi ekipler bekliyordu. Ekiplerle sokak sokak dolaşacaktık. Hayalhanem Ankara için yer arayışlarımız devam ediyor. Farklı farklı lokasyonlarda 4-5 ekibe ayrılıp sokak sokak gezmeye devam ediyoruz.
Söğütözü tarafında Kızılırmak Mahallesi bir yerde, Çukurambar tarafı bir yerde tamam mı? Araç 2'de. Hadi bismillah.
Hadi geçebilirsin.
Hadi geçelim hadi.
Eyvallah.
Ozan ne yapıyorsun?
Balgat taraflarındayız. Ee, Abi ne yaptınız? Var mı bir haber? Bir...
Hala devam ediyoruz biz şu an.
Tamamdır. Bugünün de sonuna geldik. Ankara'da yer aramaya devam ettik. Henüz Hayalhanem Ankara için uygun bir yer bulamadık. İnşallah diğer günler devam edeceğiz. Selametle.